yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında düzenlenen Bir Ege Rüyası Zeybek Gösterisi etkinliğinde çocukların gözünden bayram temasının işlendiği, öğrencilerin elinden çıkan onlarca eser sergilendi. Zeybek gösterisiyle devam eden etkinliğe katılan eski Gençlik ve Spor Bakanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi Mehmet Kasapoğlu ve İzmir İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Yahşi düşüncelerini bir T V mikrofonuna paylaştı.
Tabii burada İzmir'imizin pek çok ilçesinden, farklı okullardan öğrencilerimizin bayramımıza yönelik çalışmalarını gördük. Onların heyecanına şahit olduk. Bu vesileyle her bir öğrencimizi, onların değerli öğretmenlerini, onlara destek olan değerli velilerimizi tebrik ediyoruz. Bayramımız kutlu olsun.
İzmir'de yirmi üç Nisan'ı bütün öğrencilerimizle kutlamaya bugün itibariyle başlamış bulunmaktayız. sekiz yüz elli bin öğrenciyle tüm İzmirlilerin, tüm Türkiye'nin yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Çocuklarımızla birlikte bugün, yarın ve yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş yılında Cumhuriyet Meydanı'nda herkesi kutlamaya davet ediyorum. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için e, çocuklarla beraberiz. Onlar duygu ve düşüncelerini resimlere aktardılar. seksen çocuk var burada, otuz beş tane okul, sekiz ilçemiz burada. Hepsi bu etkinlik için hazırlanıp geldiler.
Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında tüm ilçelerden onar okul şeklinde görevlendirildik öğrencilerimizle beraber. Yapmış oldukları resimleri sergiliyoruz bugün. Şu an farklı dans gösterileri de hazırlanmış. Bizler resimlerimizle katılıyoruz okullarımızı temsilen. Ama farklı etkinlikler de var. Folklor. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı konulu. Ee, yani ilk meclisin açılışından günümüze çocuklar ne hissediyorsa, ne düşünüyorsa, bu bayram onlar için ne ifade ediyorsa onları resimlediler. Tüm dünya çocuklarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun aslında. Ee, çok şanslıyız biz ee, ve bu şansımızı paylaşıyoruz herkesle.